Selamünaleyküm arkadaşlar. Her biz bugün günlüğe geldik.
Biz bugün neredeyiz? Yemeğdeyiz.
Yemeği yapıyoruz, para kazanıyoruz.
Evet, benden de selamün aleyküm canlarım, ciğerleri. Arif ablanın işi bitmez şimdi. Dükkana gidiyor. Kola alıp gelecekmiş. Evet Hüsniye Hanım.
Yok kola mola istemiyorum ben şık.
Sürebilirim.
Selamünaleyküm. Biz bugün ağaçları bitirdik, yerleri temizliyoruz.
Evet.
Yerlerde fındıklarımız var bak. Çok zor. Nereye gidiyor buna onu anlayamadım.
Şu araya gel Hüsniye.
Evet.
Heh.
Yerlerden topluyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Çok güzel oluyor böyle.
Daha neler yaparsın, neler edersin? Destek çektiğiniz için teşekkür et.
Vallahi biz neler yaptığımızı görüyorsunuz. Siz nasılsınız? Siz iyi misiniz?
Yanımızda olduğu için,
Dostlarımız Türkiye, yurt dışı, bütün dünya.
yardımcı olduğu için teşekkür ederim.
Size çok çok teşekkür ediyorum.
Destekler için. Destekler için.
Destekleriniz için. Sen beni niye serbest bırakmıyorsun onu çünkü?
Evet. Bizden de selamun aleyküm. Hayırlı günler canlarım, cananlarım.
Evet. Bugün beraberiz ablamlar falan.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biz bugün diyen e,
Üç, üç gün daha beraber olacağız.
yemeğe geldik canlar.
Oh.
E, çalışmadan yok.
Ablam da bana geçti ya. Çok güzel ya.
Biz emekçi kadınlarız. Böyle topluyu topluyu fındıkları.
Evet. Şöyle kızın oraya doğru.
Evet, öyle alacağız. Öyle de öyle.
Evet.
Canlar. Başka neler yaparsınız, neler edersiniz? Karadeniz kızına e, yardımcı olduğunuz için, destek çıktığınız için çok teşekkür ederim güzel insanlarım.
Çok mutluyum, çok mutluyum.
Neden mutlusun Hüsniye?
Destekleri için.
Evet.
Yanımızda oldukları için sağ olsunlar, var olsunlar.
Yüreğinden öpüyorum onların güzel bacıları.
İyi ki varız, iyi ki varsınız.
Kardeşlerim. Evet. Arife kankim.
He?
Nasıl he? Nasıl he?
Ellerim acıyor ya. Ellerim acıyor.
Arife ablam. Arife ablam.
Ne var desene ya?
Ne he ne?
<laughs> Sağ öyle mi diyorlardı?
He he he.
Selam, nasılsın, iyi misin?
Ya he he he.
Ne diyor, on kere mi desiyor?
Desin, sor, sor, sor.
Koyma selam mı vereyim, işim gücü.
Nasılsın bacılarım de, özlediniz mi bizi de?
Ne özleyecekler bizim gibi kirlilere?
Kirliyse kirli, yıkarız akşam.
Yıkamaya su mu var?
Doğru, biz benzini elden, akıllı kelden arıyoruz.
Irmak kenarına gidin, ne yapayım?
Irmak kenarına gidene kadar.
Balık tutarım size, balık.
İnceleyim, kılayım, balıkların puluyum.
He.
Çok unuttum ya. Devamı vardı.
Bir de manitasına şöyle mani güzel.
Güzel mani bilmiyorum.
Özlediler seni, özlediler benim kankimi.
Mani maraz derler, güzele kiraz derler. Yarından ayrılana yana yana gez derler. Git yere abi.
Şöyle gel Arif abla. Şuraya gel. Gel şuraya. Evet canlar, biz böyleceme teker teker ince lekeler geçer, bağrımı deler geçer.
Ben ölüyorum ayaklarımda.
Ayakların kötü olmuş Arif abla ya.
Kız arabam nasıl, iyi mi?
İyi iyi, güle güle kullan.
Eh, İnşallah. Ya Rabbim ya Resulullah.
Baba yemeği bahane, her şey şahane. Arabayı buradan alalım götürelim mi?
Götürdüm zaten.
Vallahi.
Evet.
Aldın mı?
İki güne kapora elinizde. Ben kararımı verdim, veririm yani. Ay.
Ben alırım arabayı buradan desene.
Ben alırım anasını satayım. Şey, kasanın anahtarı bende. Bir şey veremezler.
Hmm.
Buradan alıp götürmem lazım.
Sen kapıra mapıra verme şimdi.
Niye cayarlar mı?
Ölüm var, kalım var. Bak caymazlar. Ölüm var, kalım var. Hepsini bir verirsin, arabanda kapağın getirirler.
E, Kemal de alabilir.
Ha, gider olur bir çocuk olur.
Kemal de alabilir.
Araban ee,
Ceylan alır, Kemal alır.
alır.
Şoförümüz kalabalık.
Yani.
Ana, ağzına sıçtı. Anahtarı yüreğimi yaktı. Alo, günah yarıldı ya. Gülizar ta köşeye kaçtı, az daha kaçça uçacaktık. Nereden çıktı ki o koca götünde?
Kız ayıp konuşma, terbiyesizler. Video çekiyoruz, bozma artık.
Biz ne bozuyor, biz ne bozuyor? Cahit.
Alo. Nişanlayı buranlayı yırttılar. Kızın üstüne limon gibi yine mi sıktılar?
Ay, ay ciğerlerim gitti.
Paşam da paşam.
Ay.
Hadi hadi yavrum, araba, arabanın şeyine gidersin herhalde, haydi.
Arabayı görmeden yırttırdı. Paşam da paşam. Nasıl gidiyor Arif abla?
İyi iyi.
Allah'ın iyilik versin.
Amin.
Aa, o kıza yanaşalım mı?
Ha.
O gel.
Hadi bakalım.
Ne biliyor musun Hüsnü?
Ee, söyleme bak, biz video çekiyoruz.
Beni güldürdün.
<laughs>
Ben de böyle bakmışım, Gülizar da arkaya doğru kaçıyor.
Gülizar, Gülizar.
Ay beni güldürmeyin çok. Şunlarım acıdı. Ay.
İyi, sadece cevabı gelir bana.
Ne oldu ya, o da kalmış. Bu da kalmış o.
Ay nasıl?
Gülüzar'a o kadar güldüğünü ilk defa gördüm vallahi.
<laughs>
Ya bak o ya.
Enerji verdi, enerji, enerji şu an bak.
Ay gülmekten şunlarım yok.
Ay kanımın içi acıdı, Allah cezası versin.
Ay,
Geldi de o da anlamadı nereden geldiğini.
Bak Arife ortaya su koyuverdi, nasıl gülüyor? Baktım kendini kaldırıp attı toprağın üstüne.
Ano.
ay üstüme kaçırdım.
Gülüzar da aşağı kaçıyor.
Ay.
Sakın Hüsnü'ye.
Su döküldü.
Burada, burada bezmez de yok
İşte Allah seni davul etsin
Ay.
Hüsnü'ye.
Hüsnü.
Gidiydi keşke.
Ay keşkek güzeldi vallahi, Allah var. Oy.
Biraz çekti bizine. Yemekler, düğünlerin yemekçisi.
Pişiren insan eski kadın ondan.
Aha. Düğünlerin İyi miydi? Ben de, ben de mi derdi kadarcık olsun.
Brandayı, nişandayı yırttılar. Yırt onu, yırt onu, yırt, yırt, yırt.
Yırttı zaten.
Ha gülü.
Keşke kafayı mı yedirdi size?
Hüsnü'ye yedirdi kafayı.
He.
Ah, ah, sen bir duysaydın. Dereler inledi, dereler.
Allah'ın
Hüsnü'ye.
Efendim.
Arife ablaya doğru yanaş diyeceğim.
Ciğerlerim yırtıldı, dur. Gülmekten.
Kendine gülüyor. Biz yaptığım marifete.
Ben de şaşırdım ya.
Brandayı, nişandayı yırttılar.
Hadi biz bitirdik gidiyoruz. Gülizar'ı işte ilk defa bu kadar gülerken gördüm. Ha.
Aklı yok, ona kadar aklı yok. Gitti adam yoluna. Sizin ne işiniz var da gülüyor.
Gülizar ete doğru kaçıyor. Ben de.
Biz de yalnızca girmeyelim. Bomba mı zannettin?
Bizim gül.
Hasar görmeyeyim diye kaçtım.
Asılınca kollarım gitti gibi. O oradan nasıl çıktı?
Ben var ya. Buramına bir sorunla.
Ha?
Öyle böyle odun gibi sanki.
Hı hı.
Çuvallamadı da yani.
Enfeksiyon kapabilirsin. Sulardan sulardan.
Vallahi.
Ay.
Acaba
Tabii canım.
böyle dünden beri oldum onu da biliyor musun?
Sen bir gün şey yapacağım, onu korumalı tahlil yaptıracağım.
Ne gibi bunlar kızım?
Yarın ne cumartesi?
Böyle odun gibi
Kız kim söylüyor o babamın adını, kim anıyor? O benim babam dokuz ile kasketiyle elindeki sapısıyla hey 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 hey. Bu adam benim babam. Hüsniye yaktı abayı. Yine tutturamadı konneyi. Gülizar da kaçtı gitti. Sınır peşine köşeye. <laughs>
Asla dolduruyor.
Evet canlar bak ben elim tutmuyor, ayağım tutmuyor. Arif abla bak kıyak yapıyor bak. İçi başı ya.
Belki yarım duruyor. Yarım duruyor belki. İpçi başıyım he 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 he.
İçi başı kel karı dişi köpek yalı. La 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 la. Ayfem, Ayfem.
Ey ey.
Nasıl gidiyor?
İyi iyi.
Keşfetle gırtlağıma çıktı. Fazla yedim görmemişler gibi. Kuzuları.
Kaynanamın yemeği sizi kuturttu ha.
Vallahi iyi geldi.
Ay, İçine ne koydu acaba kaynanam?
Bilmiyorum.
Şey, musul özü.
Hem bir kova getir hem çuval getir.
Kime diyor? Var mı diyor?
İki yüze.
İki yüze anne. Senin üzerine alındın ilk önce.
Ne dedi duymadın mı? Ben çuval istediğini biliyorum.
Çuvalcı hem kova getir hem çuval.
Götürmeden doldur onu.
Kovalar aşağıda
Anne yuvarlanacak ya.
De aşağıda kovalar. Buraya inecek ya yine.
Şunları şöyle alalım da.
Ha ha o şeye benzemiyor.
Tıkalım şu yana doğru.
Hadi o şeye benzemiyor. Doldur.
Ayfem, Ayfem niye benzemiyor?
Kovarı doğru. O suruğa benzemiyor.
Ağzını bozmadan konuş. Kuzu.
Ha şunları kıracaksın, kıracaksın. Ateş yakmıyor ne güzel.
He.
Seni var ya eve gidince diyor.
Evet.
Benim mi? Yok.
Bak bakayım seni çekiyor mu? Bak, bak.
Ben bakmam. Bak bak diye kamerayı
Kız sen bak, bak, bak. Bak onu görüyorum. Allah aşkına bak.
Bakayım bak. Görmüyor görmüyor.
Hayır, hayır.
Bak bak diye kamerayı bana gönderiyor.
Kim gibi oldun Raziye'nin yanına gelelim?
Kızım çuvalı getir. Onu nereye götürüyorsun? Nereye götürüyorsun?
Boş çuvalı gel. Boş çuvalı getir.
Sanki kirli ayakların görecek şimdi. Ayaklarında mal boku dolu, hala ayaklarım değil.
Ana.
Ayağıma çorabı çıkart.
Değil mi Ayfa?
Çorabı çıkarttım ya, serakladı ya.
Bırakın yanıyor, koca gün ayaktayız.
Yanıyordu yanıyor.
El adama dururken para verse. Dayı oturuyor yukarıda dayı.
Durun salmış durun.
Şapkamın teleğinde hem ay var hem de yıldız.
İmeçiler çalışıyor mu çalışmıyor mu diyeyim bakayım.
Hiç aklımdan çıkmıyordu ne gecedir ne gündüz.
Evet yavrum gel. Koy yavrum.
Arife abla bunu versene onlara.
İyi gülüm.
Kızım, kuzum boş çuval getir, boş. Boş çuval getir.
Boş çuval götür Sude, boş çuval. Dolar onlar geri dönecekler bir daha yere.
Evet.
Gelin, gelin geri söyleme, kaynanam telefon açar.
Bir şey demedim ki.
Hemen buna bir şey bahane bulur.
Dedem de aynı şeyi diyor. Diyorum ara.
Tamam da ne alakası var?
Ağızda başı. Değil mi? Ne alakası var?
Yani her şey bir gelin olacak, illa gelin ya bir gergide kalacak ya.
Hemen söyleyecekler.
Bırakın kızı rahat bırakın. Şarkı gelinimiz olacak.
Şimdiki gelinler eski gelinler değil mi? Patlatıyor kaynanaya.
İyi yapıyorlar.
Öyle.
Evet canlar. Fındıklar böyle oluyor. Hüsniye Hanım da doldurmuş kovayı.
Al şunu.
Evet. Doldur öyle uyanık.
Yarısını da dışarı dökme.
Evet arkadaşlar, biz topladık, ablam yoruldu.
Evet görüyor ablanı görüyor. Gel geç şuraya gel. Şöyle. Ha seni çuvalını göstereyim. Valla baksın.
Ben ben çuvalımı alıyorum gidiyorum.
Senin... Evet seni şöyle bir göreyim eşeklik yaptığını. Nasılmış para kazanmak bir görsün bakalım. Trakya'nın hatunlar bizim gibi çuval mı taşırmış? Asla taşımazlar.
Vallahi ne anlarlar onlar çuvaldan.
Hayır. Taşımazlar ki.
Onlar kasa kaldı anca.
Ay. Evet canlar şöyle. Bak Karadeniz kadınları işçiye, emekçiye. Böyle yemin ediyorum koca gün. Maşallah sübhanallah. Çuvalı taşıdı. Rabbim ne eylerse güzel eyler.
Bagaj doldu mu? Dolduysa koltuğun üstüne koy. Bu tarafa koy şeyleri malzemeleri de.
Koy Gün güderim koyundan keleklerimi.
Aa böyle gidiyorum ben.
Ey gidi zalim abi, yaktın yüreklerimi.
Eşi birlik yerine taktın kaçak yerine.
He.
Biliyor musun?
Öyle mi de o?
Ha.
Sen söyle bakayım nasıl bu?
Ben söyleyemem.
Ama peki.
Benim ne sürücü?
Ne diyorsun kız sen?
Ben ne diyeyim ki topla hındın diye.
Tövbe yarabbim.
Allah Allah.
Akşam sanatçı ne diye? Çamlı hanımlarına. Ee?
Ben yoktum.
Yok muydu?
Ben geldim kızım.
Şeker var diye, kolesterol var diye, o var bu var diye, eşek gibi yiyorsunuz diye. <laughs> Sanatçı, kulu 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 yok bacağım ağrıyor.
Ha ne de sen kazandın parayı mı yiyor kesin?
Kulu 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 yok şuram ağrıyor.
Hadi o ne?
Yemeğim diye, yemeğim diye, kendi manda gibi her yer dökülmüş. Allah'ım bize din bahane buldu kadın adam. Köye sanatçı.
Onu
Kadınları yerden yere vurdu vallahi.
Anla sanatçılığını.
Yeniköy kadınları kaymakam dedi mi dalı fındıkta bırakıyormuş.
Aynen bizim Çamlı köyünde bulamadı öyle umduğunu.
Nasime de o şey oldu herhalde. Onu niye getirdin?
Doğan'da o gelmiş yani.
Bir tane erkek tipli karı vardı.
Ee?
Kim o?
Ne olmuş ki?
Erkek tipli bir kadın vardı sanatçının yanında. Arka taraftaydılar.
İyi yaşa bacım.
Hep beraber.
Bilmiyorum ki.
Tam benim bile okarım şuraya. Dal var mı oralarda toplanacak?
Gelsin az buraya doğru.
Arife. Arife.
Herifi vermeli bir herife.
Vereceğim o herife de herif yok.
Var var ana.
Malları gütmeye gitmişti o şimdi.
Bu fıstığın yanından
Yo nereye gidecek mal
Hadi.
yiyor.
boşuna yerimiz yok ayağım.
Evde mi?
Evde o. Evde yok. Çay içiyor.
İyi.
Ayağımda yok değil mi? Daha malımızın yerleri yok artık. Bu bahçeler toplanana kadar inek kaldı burada.
Bitti mi? Hı.
Yalnız bir daha çağıralım. Lan yeri almayı biz alırız.
Kimin oğlum oğlu gelmiş.
Dalına geri dönmek daha yapmıyor.
Biraz konuşma.
Bu.
Sonra konuşuruz. Az.
Öyle mi?
Armudumu dişledim, dalını gümüşledim. Ben yarimin adını şu mendile işledim.
Mahmut mu yazdın?
Anam bu da...
Yay.
Al şunu, al şunu. Rasim!
Ha gülüm.
Gel gülüm gel, bu seni bekliyor.
Kafama vuracağım.
Ne?
Tepeleyeceğim ben burada.
Ablam diyecek ki ses etmeye bak. Ben olmasam ne yapacağınız?
Gel gel.
Dur canlar.
Ha. Güzel dallar girdi.
Ama ben onu indirirken benim çekmem lazım.
Bırak bir şey olmaz.
Siz şimdi videoya da gelmiyorsunuz.
Ha.
Yani o da var.
Ha. Sen çek biz gidelim o zaman.
Niye? Çamlı, sizi Çamlıköy'ünde herkes çekiyor de bir şey olmuyor.
Sen tek başına çek.
Ben çekince mi oluyor? Kötü bir şey yok burada.
Ana o. Kim çekiyor bizi?
Allah.
Yengem çekiyor mu bilmiyorum, ben çekiyorum.
Baba Arfen.
Ben, ben almıyorum.
Üstü alınmadan yok kız sizleri almıyor.
Ama tamam ya çek ya bir şey olmaz.
Niye ne var yani videoda sizi Çamlıköy, sizi Türkiye çalkaladı gördü de.
Niye? Özay'ın kardeşi hepinizi çekti ya.
Tamam çek gitsin ya.
Çek. Ne var yani? Allah aşkına.
Açık yerimiz mi varmış?
Çek, ee, ne olacakmış?
Çek demişler.
Dal çekiyorsun.
Niye ne iş yapıyoruz burada emekçi kadınları.
Önce dalı çek sonra bir de.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Durumda da okun bak bize herkes maşallah çekecek. Emekçi kadınız. Anladın?
Sen dalı çek bize.
Hemen geliyorum. Evet. Tarla sahipleri. Bunlar tarla sahibi canlar.
O değil ben.
Ha, sen de Allah'tan fındığın yok yani.
Ay hiç gülüsüm yok.
Hadi Ras.
Gel kız gel. Çek kadınları çek.
Hadi Rasi hadi.
Raziye benim adım. Raziye değil.
Yerler ama
Keşke. Anam! Bakın kızlar bakın.
Anne.
Nihat dayının şeyi bakın.
Dur Rasi.
Oraya mı atayım?
Buraya buraya. Boşluğa boşluğa.
Getir getir getir.
Çek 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 çek.
Hay maşallah.
Maşallah indirdi ya maşallah. Kızlar az daha yol verin.
İyi iyi çok güzel.
Ay üstüne çık.
Hatta
O kadar da değil Raziye.
Güzel mi kız? Güzel karı.
şey çengele taktım.
Güzel mi?
Güzel.
Çengelde hadi iki ellerisine, iki ellerisine hadi bakayım.
Gelinler güzel. Yere atma.
Ne rast gitti? Çok büyük ya.
Kovaya.
Kovayı gözleyemem. Ben öyle emek, benim emeğim boşuna gidiyor öyle. Aşağı bak, yukarı bak.
Tamam eğilir toplansın ben de elimi alayım.
Hadi topla.
Biz aşağı inelim. Bunlar gene
Ben benim ne sıkıntım yok, çok. Ne göbeğim ağrıyor, ne şey. Şimdi benim karnımda ne canavar var biliyor musun? Yiyin de erisin be.
Kaynanamı keşkeği kudurttu size. Ne koymuş içine bilmiyorum.
Vallahi her şey güzel. Allah razı olsun.
Aldım boş boğa getir kızım.
O kızmasın değil mi? Rahatıydı Karadeniz. Karadeniz kızı rahatı boş bıraktı konuşuyor, biz anladık. Yüreği kalbi güzel insandı.
Beni, beni kova da kaybol.
Sen de tanımamışsın anne de.
Birisini bilmiyorum.
Tamam mı? Gel selam da söyle.
Tamam. Hadi göster.
Sen hiç Arif'ini bir araya gelmiş. Yemişsin. Ne konuşuyorsun ben? Artık beni bağla. Millet öğreniyor beni bilmiyor. Artık ben yok fazla.
Öyle öyle.
Vallahi yok.
Ben diyorum ya.
Şimdi ben senin baban soru sorsa cevabını tak verirdim ona. Hiç geride kalmaz. O da sağ olsun bir şey demez.
Rasi. Bileğine doğru gel, boy uzun sende.
Aynen.
Sana ben bileği gösteririm şimdi. Bileği bir.
Aha, dur bir dakika.
Böyle. Nasıl ha?
O kadar da asılma, kökün kırılmasın burada.
Köpek yorulacak abi.
Vallahi. Of.
Nasıl aldın? Ha, almış.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Filiz getir.
Dur bir dakika. Arı var.
Ha bu bir balta istiyor. Vallahi balta istiyor bu dal. Niye bunu Sabahattin abi kesmedi Arife?
Tamam da.
Bu dalı niye Sabahattin abi kesmedi?
Ana! Canlar. Yanlarım, canlarım. Vallahi fındık toplamak zor iş arkadaşlar.
Raziye dur kızım.
Evet.
Allah sana canını almasın Raziye.
Dur az, az dur, az dur yavrum.
Dur hele. Efendim?
Evet, doğru söylüyor. Yağlı fındık çok verir.
Sevgili izleyicilerim, sizlere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenileri unutmayın. Videolarımızı izlemeye devam. Destekler için teşekkür ederim. Karadeniz Kızı Raziye köy videoları aşama aşama hep böyle size getirecek. Canlar, hoşça kalın.